Kanka bitti diyorum sana. Ya ben sana ne yaptım? Bu Ali İhsan iyice bana kabardı ya. Sana ne yaptım ben? Ne istiyorsun benden?
Ya abi ben anlamadım ki bu ne ya? Perception'a döndü burası. Bir tanesi giriyor birisi çıkıyor ya bizim ekipten.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Siz yan yana oynayamayacak mısınız abi?
Siz raid... Ay bir dakika. Ben İsa şeyi de anlamadım kanka.
Ya Olcay bir sesini bir keser misin Olcay?
Biz Aleron'da tutar mısın amına koyayım senin gibi.
Bir sus artık ya. Ya bir sus artık ya.
Sen geldin sıralamayı siktin attın. AKP'li gibi fidye verdin amına koyayım.
Ya bir, ya artık ya.
Bunu arkadan yazdın beni al beni al diye.
Bir sus artık ya.
Hiç bu kadar keyifli yemek yememiştim.
Oğlum bunların bana attığı şey DC adresi katılınmıyor diyor kanka.
Hayır.
Bana HC, HCVG falan bana atsana kanka sana zahmet.
Ben atarım.
Ben anlamıyorum ki amına koyayım. Burak Archer oynuyor sanki harbiden.
<laughs>
<laughs> Dot atacak uzaktan galiba. Ranged Class istiyorlar.
Yok ya, kapışamıyorum. Enerjisine yetişemiyorum.
Aa.
Bak yarın söz aldıracağım ya. Vallahi aldıracağım.
Ya kardeşim ben kendim de istesem şu an klana girerim. Sorun sence benim Warrior'ı bulamam mı amına koyayım?
Aynen aynen. Aynen aynen. Kesin girer.
Ya seni kim alır ya?
Sorun şu. Sorun şu. Bana Archer Wizard deyip beni almayıp Apo hemen üstüne kükreyince ne oldu lan Apo'ya sözün geçmiyor Pika gibi gelip beni mi eziyorsun?
Sorun Ninja mı? Bak. Bir dakika. <chuckles> Gel bak gel gel ağlama dur.
Bir şey diyeceğim. Esas sorun ne biliyor musun? Söylüyorum sorunu. Klandan biri şey yazdı. Savaş 8'de mi 9'da mı?
Ye.
Onlar küçük detaylar. Onları takılma. Onları geç.
Yani gücün Apo'ya yetmiyor gelip benim kafamı eziyorsun amına koyayım. Vallahi iyi niyet suistimali ya.
Kanka adam Warrior'a gelir misin yazdı, tamam mı bana? Gelirim dedim. Davet aldım. Dedi ki Wizard lazım ya da Archer lazım. Var mı tanıdığın dedi.
Sen de Drakanya'yı aldın bu yüzden. <laughs>
Bekle var dedim. DWTARDIS yolla dedim. Bak Alison'un yüzü burada. Aldık tamam mı? Dedi bir tane daha bulacağız o zaman falan dedi.
Evet.
Eyvallah dedim. Ondan sonra Apo geldi. Dedi neden almıyorsun beni? Dur yazayım o zaman dedim. Bu yani.
Oğlum ben dedim Apo'dan önce ama beni de alsana diye. Benim için niye uğraşmadın?
Hayır Ninja <chuckles> Ninja olduğu için.
Ya Sayre'yle oynarım. Sen Sayre değil misin kardeşim?
Tamam çıkıyorum geri ya. Çıkıyorum.
Yok abi ben Apo'nun yerine girmek istiyorum. Beni ilgilendirmez.
Sanki var ya.
Haksızlık diz boyu amına koyayım herkes AKP'li ya.
Siege anasını satayım ya.
Vallahi yeter artık ya. Belediye seçimleri yaklaştı cidden.
Olcay savaşmak mı istiyorsun?
Ben Apo'nun yerine savaşmak istiyorum. Bu kadar basit.
Tamam savaşmak mı istiyorsun?
Apo girmeyecek kardeşim.
Bak tamam çözeceğiz şimdi bak. Savaşmak mı istiyorsun?
Apo girmeyecek, ben gireceğim o savaşa.
Tamam. Apo çardan çık. Ben seninkini oynayacağım. Sen benimkine gir Olcay hadi.
Apo'nun karakteri girmeyecek, ben gireceğim onun yerine. Bokçuk girecek, Ruiner çıkacak amına koyayım.
<laughs>
Yok böyle bir şey amına koyayım ya. Herkes yemin ederim yolunu bulmuş ülkede ya. Birisi gidip Rise Online'da oy satıyor amına koyayım. Birisi gelmiş adam kayırıyor amına koyayım. <laughs>
<chuckles>